Herkese günaydın. Saat 14.23'e kadar ay boşlukta hareket ediyor olacak. Eğer önemli işleriniz var ise ertelediğiniz, yapamadığınız ya da yola çıkmak için bir takım hazırlıklarınız var ise bunları rahatlıkla hızlıca yapabilirsiniz. Yalnız yola çıkacaklar şimdi Koç burcunda ya, ay daha boşlukta hareket ediyor. Burada hız yapmamaya çok dikkat edin. Çünkü boşluk etkisiyle birlikte ne kadar süratli gittiğinizin farkına varamayabilirsiniz. Sonuçları kötü olmasın, şimdiden size uyarmak istedim. Evde olanlar daha çok yarım kalan işlerini yapabilirler. Bayram için hazırlıklarını şimdiden yapıp daha hızlı bir şekilde sonlandırabilirler. 14.24 itibariyle Ay Boğa burcunda hareket etmeye başlayacak. 2,5 gün boyunca da Boğa temalarıyla bizler daha fazla haşır neşir olacağız. Daha sakin olacağız, daha sabırlı, daha temkinli hareket edeceğiz. Ayaklarımız daha yere sağlam basacak. Daha çok güzellik, estetik, dekorasyon, çiçeklerin bakımı, çiçekleri sulamak, toprakla ilgilenmek isteyebilirsiniz. Hem kendi açınızdan hem de ruhunuza bunlar çok iyi gelecektir. Yalnız akşam saatlerinde çok dikkat edin çünkü Ay ve Plüton karesiyle birlikte bu ebeveynlerinizle olan ilişkilerinizde sıkıntı yaratır. Çok güzel giden bir günün ardından böyle mutsuz olabilirsiniz. Akşam saatlerine daha sakin olun. Birbirinizi anlamaya çalışın, anlayışla karşılayın. Ya da muhatap olmak istemiyorsanız online, internet, sosyal medyada arkadaşlarınızla birlikte vakit geçirebilirsiniz. Online işlerinizi yapabilirsiniz. Uzaktan iletişim her zaman daha iyi olacağı için telefonla birbirinizi arayıp sohbet edebilirsiniz. Herkesin gününün iyi geçmesi dileğiyle. Herkese iyi günler ve sevgiler.